Merhaba arkadaşlar, Mobile Legends yeni bölümüne hoş geldiniz.
Havasız ve kaotik.
Bugün Kadita ile oynuyoruz. Tabii ki sıralamalı modda değiliz ne yazık ki.
Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Karakter bende olmadığından dolayı. Gerçi bazı karakterleri deneme olarak aldığınızda iki defa klasik mod atıp sıralamalı modda oynayabiliyorsunuz.
Ruhun nezaket dolu şarkıları
Fakat direkt ücretsiz verdiği zaman bu olay olmuyor ne hikmetse. Yani herhalde onun da bir ayarı vardır. Yani onlarca bizden taraf değil de.
beni ödersen seni affedeceğim.
Kadita tamamen su yetenekleri üzerine kurulu bir karakter. Bakalım neler bekliyor bizi. Tabi yeteneklerin süresi biraz fazla olduğundan dolayı
Takım arkadaşın katledildi.
beceri süresi indirme alıyoruz. Geçen maçta bir kere denk geldi. Yaklaşık 16-17 kill almıştı.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Ben o kadar alacağımı düşünmüyorum ama o bayağı iyi oynuyordu. Rakipti bu arada. Tabii o maçı da biz kazandık. Ama iyi bir kill aldı. Ben de 10'a yakın bir kill alırsam, yani 10'a yakın derken 10 rakamına yakın bir kill alırsam, yani 9-10 tane, benim için yine ideal bir rakam.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Sonuçta ilk kez oynadığım bir karakter. Bir tek test modunda bakabiliyorum bunlara.
İnfaz edildi. Düşman katledildi.
Asistimiz 2 oldu hemen daha kafadan. Bu güzel.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Bir kuleyi yıktı.
Böyle iki kişi iki kişi hızlıca kuleleri yıkmak çok mantıklı.
Takımın bir kule yıktı.
Yani büyük hata. Adamı o kadar takip edersen olacağı buydu.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Gereksiz yere bir kez ölmüş olduk.
Benim dışımda.
Ama 6'ya 6'yız şu anda. Kafa kafaya yani.
Geri çekil.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Yalnız hasarı bayağı yüksek.
Bir düşmanı katlettin.
Tabii aynı şekilde defansif olarak da kötü.
Çekil.
Yani bu kadar şans. Adam ölürken öldürdü yani.
Düşman katledildi. Seri katil. 2'de 2.
Resmen sayı tablosu gibi oldu. 1, 2, 3. 1 kill'imiz, 2 ölmemiz, 3 de asistimiz var.
Seri katil.
Ama şimdi 1-2 ekipman oturtturduk mu? Bu yoluna girer. Birkaç kill daha alırız hızlıca. Yine karşı tarafta uyuz bir Harley var. Umarım fazla karşılaşmayız. Gerçekten sevmediğim bir karakter.
Kana susamış. Kuleniz yıkıldı. 2'de 2.
Yani lap lapı şanslı yani. 2 tane kill de ona gitti.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Asistimiz 5'e yükseldi en azından. Bu arada karşı taraftan son sürat geliyorlardı. İyi ışınlanabildik.
Toplan.
Yani süremizi güzel ayarlamışız.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Yani son bir hamle şöyle öldürsek evet.
Bir düşmanı katlettin.
En azından killimiz 2 oldu.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Yine gereksiz bir ölüm.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Ezip geçti. 2'de 2. Buraya kadar. Düşman 3'te 3 attı. Buraya kadar.
Şu Saber'ı araya almak lazım.
Okyanus denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Düşman katledildi.
6'ya yükseldi asistimiz.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Dediğim gibi aslında Kadita güçlü bir karakter fakat kullanmayı çok iyi bilmiyorum.
Seni överken seni anlayayım.
Belki de başka biri oynasa daha yüksek skor alabilir.
Düşman katledildi.
Bu arada yine asist gitti. Yine şanssız bir durum.
<laughs> Havasız mı kaldın?
Fazla yanaşmayalım, bizi sıkıştıracaklar yoksa.
Geri çekil.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Yani az daha kaçabilecektik ama
2'de 2. Buraya kadar.
artık biraz daha dikkatli oynamak lazım.
Buraya kadar.
Ölüm sayımız 4 oldu arkadaşlar.
Kuleniz saldırı altında.
Elimden geldiği kadar bu 4'ü geçmeyeceğim.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Yani daha ölmek yok artık oyun sonuna kadar.
Kuleniz saldırı altında.
Biraz daha dikkatli oynamak lazım.
Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları
Kuleniz yıkıldı.
Hemen şöyle
tarafından paramparça edildi.
geriye doğru gidelim. Çünkü Lord geliyor.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Kuleniz saldırı altında.
Benim dışımda.
Bayağı bir sıkıntı. Zaten bu kenarlardan veya ortadan bir kule gitti mi arkadaşlar, bayağı bir zorlanıyorsunuz artık.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bu arada 16. dakikaya girdik neredeyse.
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı?
Aramızdaki fark da güzel.
Benden başka?
Fakat şu an hala bir ilerleme yok.
Düşman katledildi.
Artık bir araya gelip ilerlememiz lazım.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel bir kill aldım. Bayağı beleş bir kill.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yani oyunda o kadar çok killim alıyorlar ki artık ben de yapıyorum yani.
Düşman katledildi.
Üst kuleniz saldırı altında.
Baktım böyle çeyrek vuruş yaptım. Ne çeyrek vuruşu? Dokunsam üfleyecek gibi olsa da karaktere genelde vurmaya çalışıyorum.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Çünkü herkes öyle yapıyor. Yani abarttılar yani oyunu.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Madem öyle işte böyle diyerek biz de devam ediyoruz.
Benim dışımda. <laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Sol tarafta cümbüş var.
Düşman katledildi.
Ama bizden kimse yok. Şöyle bir ilerleyelim. Evet, lapur lapur buradayken şöyle ikisini birden öldürsem süper olur.
Katledildi.
Of.
Seri katil. 2'de 2.
Arkadaşlar 2 kill aldım ama Kadita'nın yani ultisi bu kadar güçlü vurduğunu tahmin edemedim yani bu kadar güçlü vurabileceğini.
Takımın bir kule yıktı.
Yani gördüğünüz gibi resmen yok etti.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Demek ki karakteri güzel oynayabilsem,
Düşman katledildi.
yani prof bir şekilde oynayabilsem daha etkili bir sonuç alacağız. Bu arada rakip takım yenilgiyi kabullendi diyor. Biraz erken bitti maç ama yine de güzel bir maçtı.
Zafer!
Karakteri beğendim. Ama bu karaktere biraz yoğunlaşmak lazım. Ne gibi avantajları ya da dezavantajları var? Bakmak lazım. Beğenilerimizi alalım. Merhaba arkadaşlar. Mobile Legends yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü karakterimiz Lylia. Lylia büyücü bir karakter. Gördüğünüz gibi çok da sevimli bir şey. Kısa falan. Yani bu karakterle ilk defa oynamayı bırakın. Testini bile yapamadım düzgün.
İlk kan.
Yani öyle bir müsait durumum olmadı. Ben de ne kaybederim hesabı.
Kuleniz yıkıldı.
Direkt bir giriş yaptım.
Bir düşmanı katlettin.
Bu arada bunu da öldürürsek 2'de 2.
Yetişkinler çok sıkıcı.
2'de 2.
Asla büyümek istemiyorum.
Evet, yardımlar sayesinde 2 kill almış olduk. Tabi canımız düştü bayağı bir. Hemen toparlamamız lazım.
Biliyor musun? Büyü hepimizi derinden bağlayan muazzam bir güçtür.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Yalnız iyi bir build çıkamazsam
Düşman katledildi.
Gel gel, sana bir büyü göstereceğim.
biraz sıkıntı olacak. Yani büyücü karakterlerde genelde iyi bir ekipman çıkmanız lazım.
Biliyor musun? Büyü hepimizi derinden bağlayan muazzam bir güçtür.
İyiden kastım yani gerçekten ona uyan ekipmanlar ki güzel bir sonuç alın.
Kesinlikle harika ikili olacağız.
Aksi takdirde çok yüksek killer alamayabilirsiniz.
Katil.
Bu arada 3 killimiz, 3 de asistimiz var.
Katil. 2'de 2.
4 oldu.
Kuleniz yıkıldı.
Tabii ki önerilen setleri diziyoruz arkadaşlar.
Kuleniz saldırı altında.
Maceramda bana katılırsın değil mi?
Karakterle oynadıkça bu karaktere de hangi güzel ekipmanlar gider, daha doğrusu hangi ekipmanlar güzel bir şekilde gider, bunları öğrenmiş olacağız.
Biliyor musun? Büyü hepimizi derinden bağlayan muazzam bir güçtür.
Bu arada 3 kişi birden geliyor. Yani bayağı bir sıkıştırıyorlar.
Gel de biraz oyun oynayalım.
Düşman katledildi. 2'de 2. Seri katil.
Gel gel, sana bir büyü göstereceğim. Biliyor musun? Büyü hepimizi derinden bağlayan muazzam bir güçtür.
Takımın bir kule yıktı.
Gel gel, sana bir büyü göstereceğim.
Yani enteresan bir skor tablosu var şu anda arkadaşlar.
Kuleniz saldırı altında.
Yani 3 tane kill, 0 ölme, 7 tane asist. Yani daha oyunun başında 7 tane asist. Herhalde oyun sonuna 50 tane asist olur.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında. 2'de 2.
Bu arada 9 oldu.
Maceramda bana katılırsın değil mi?
Takımın bir kule yıktı.
Yani vurduğumuz her kişiden bir asist alıyoruz.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Bu gidişi asiste rekor kıracağız galiba. 10 dakikada 12 asist. Yani
Hadi baylar, gel de biraz oyun oynayalım. Yetişkinler çok sıkıcı. Asla büyümek istemiyorum.
Saldır!
Gel gel, sana bir büyü göstereceğim. Hadi baylar sana.
Takımın bir kule yıktı.
ultimiz bir işe yaradı yani.
Düşman katledildi. Seri katil.
15 asist oldu arkadaşlar.
Bir düşmanı katletti.
Bir tane kill alabildik sonunda.
2'de 2.
4 kill, 1 ölüm, 15'te asist var. Yani asiste hakikaten rekor kıracağız yani.
Maceramda bana katılırsın değil mi?
Daha maçın başları yani 10 dakika 11 dakika geçmiş ama ben maçın daha başı sayıyorum arkadaşlar bunu.
Takımın bir kule yıktı.
Ve 15 asist gerçekten yüksek bir rakam.
Rakipsiz. Rakip katledildi.
Muhtemelen herhalde 20-30'u buluruz diye düşünüyorum.
Gel de biraz oyun oynayalım.
O yönde gidiyor şu anda.
Hadi yetişkinler çok sıkıcı. Asla büyümek istemiyorum.
Seri katil.
Hiç de sulu gözlü falan değilim. Kimseye söylemeyin.
Kana susamış. Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Bayağı bir baskı kurduk bu arada. Bu maç da fazla uzayacağını düşünmüyorum arkadaşlar.
Yetişkinler çok sıkıcı. Asla büyümek istemiyorum.
Bu maçın da fazla bir ömrü kalmadı yani. Muhtemelen bu da 3-5 dakikaya biter. Belki o kadar sürmez ama
Efsanevi.
emin de değilim.
Durdurulamıyor.
Maceramda bana katılırsın değil mi?
Geri çekil. Bir düşmanı katlet buraya kadar.
Yani bayağı buraya kurulduk biz. Pazar tezgahı açmış gibi. 19 tane asistimiz var.
Biliyor musun?
5 kill'imiz var.
Büyü hepimizi derinden bağlayan muazzam bir Hadi baylar sana.
Artık asist o kadar fazla ki ilk asist söylüyorum.
Efsanevi.
Yani bu kadar da
Düşman katledildi.
21 oldu yani asistimiz. Dediğim gibi 30'a doğru gidiyor. Bayağı bir uçtuk arkadaşlar.
Hiç de sulu gözlü falan değilim. Kimseye söylemeyin.
Bakalım daha nereye kadar gidebileceğiz. Dışarıdan da müzik sesi geliyor. Asker mi uğurluyorlar ya da düğün mü var bilmiyorum.
Maceramda bana katılırsın değil
Bayağı yüksek bir ses açtılar.
Katledildi.
Rahatsız da ediyor.
mi? Hiç de sulu gözlü falan değilim. Şşt, kimseye söylemeyin.
Yani artık şöyle bir toparlanalım da gidip şurayı alalım. Yani gerçekten 15 dakika oldu. Artık asist 21'de.
Gel gel, sana bir büyü göstereceğim.
Evet, adam bak doğru söyledi. Maçı uzatma. Gerek yok. Bu maçların gerçekten ideal bir süresi var gözümde.
Efsanevi. 2'de 2.
Yani bir maç herhalde 15 dakika içinde tamamlanmalı.
Düşman katledildi.
Aksi takdirde sıkıcı bir hale geliyor.
Takım arkadaşın
Kesinlikle harika gidiyor
Tabii
katledildi.
olacak.
kaybettiğiniz zaman istiyorsunuz ki hiç bitmesin, o ara kapansın.
Düşman katledildi.
Ama işte her zaman öyle olmuyor. Bu arada karşı tarafta 4 kişi birden yerde.
Hiç de sulu gözlü falan değilim. Kimseye söylemeyin. Hadi baylar sana. Yetişkinler çok sıkıcı. Asla büyümek istemiyorum.
Maçı aldık galiba arkadaşlar.
Geri çekil.
Aynen de öyle. Yani asiste zirveye doğru gittik yani. Bilmiyorum daha çok asist alan var mı bilmiyorum arkadaşlar ama yani 24, bu arada bu görev mi 24 tane asist al bilmiyorum. Tuhaf. Yine de güzel bir maçtı. Lylia da fena bir karakter değil yani. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.